Bugün Türkiye'de yirmi üç yıl boyunca seçimleri hep kazanmış, milli iradeyi dilinden düşürmemiş, otuz bir Mart tarihinde ilk kez ikinci olmuş, ilk kez seçim kaybetmiş ve o günden sonra bindiği demokrasi treninden inmiş bir iktidar var. Öyle olunca kazandığında baş tacı ettiği millet iradesini görmeyen, onun seçtiklerini küçük gören, hakir gören, hatta Türk Ceza Kanunu'nda yazılı bütün cezaların üstünde bir suç icat eden, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni yenme suçu, Tayyip Erdoğan'ı yenme suçunu işleyenleri en ağır şekilde cezalandıran bir iktidar var. Bugün burada bu neredeyse bir milyar T L'ye mal olacak yedi yüz yirmi milyar T L'lik bir yatırımı kendinden bir okul istenmişken on okul maliyetindeki bir teknik liseyi, bir mesleki eğitim nasıl olmalıdır bu çağda onu gösteren bu eseri Elazığ'a kazandıran hem İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı hem de Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu maalesef bizi on iki metrelik bir zindandan, on iki metrekarelik bir zindandan izliyor. Onun suçu seçim kazanmak. Bir kez Beylikdüzü'nde, üç kez İstanbul'da, dört kez Tayyip Erdoğan'ı yenmek, belki bu suçu affedilebilirdi. Ama esas suçu bir sonraki seçimi kazanmaya azmetmiş olmak. Elazığ'a, Elazığ'a üç okul yapıldı. Bunun birini sevgili Mansur Yavaş yaptı ve Milli Eğitim'e te- teslim edildi. Birini bugün açıyoruz. Öğrencilerine bu öğretim yılında ev sahipliği etmeye başlayacak. Bir diğeri de yapım aşamasında, onun da o gün yapılmasına karar veren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer, o da maalesef İzmir'de cezaevinden bu töreni izliyor. Buraya emek veren ve şu anda içeride olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çok sayıda hem siyasetçisi hem yöneticisi bizleri cezaevlerinden izliyorlar. Onları buradan saygıyla bir kez daha selamlıyorum.
Elbette bu tören, elbette bu tören bizzat da davetiyesi yollanması sorulduğunda elbette Cumhurbaşkanı bir okul açılışına davet edilmeyecek, nereye edilecek dediğimiz, bugün Amerika'da olan Sayın Erdoğan da davetli, partisi davetli, bakanları davetli ama burada hiçbiri yoklar. Biz burada Elazığ Valisi'nin, Elazığ Milli Eğitim Müdürü'nün burada olmasını isterdik. Yıllarca Manisa'da iki bin on birden beri milletvekiliyim. iki bin dokuzda belediye başkan adayıydım. Yıllardır Manisa'da seçimlerden birinci çıkamamış bir partinin ana muhalefet partisi milletvekili olarak sayısız açılışa gittim. Sayısız açılışta protokolde yerimi aldım. Bu açılış AK Parti'ye yarar diye bakmadım. Bu açılış millete yarar, Manisa'mıza yarar diye baktım. Türkiye'nin dört bir yanında açılışlara davet edildik, gittik. Protokoldeki yerimizi aldık. Ama valiyi alkışladık, ama bakanı alkışladık. Kim hizmet ettiyse teşekkür ettik, tebrik ettik. Siyaset böyle bir şeydir. Bugün bu kıymeti burada birileri bilmiyor olabilir. Ama havaalanından buraya gelirken benim gördüğüm Elazığ'ın bu yapılanları ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisine döndüğü sıcak yüzünü gördüğüdür, sahiplendiğidir, selamladığıdır. Yıllardır Elazığ'a gelip giderim. Her geldiğimde bir öncekinden daha sıcak karşılandığımız, bugün milletvekilimizle birlikte otobüsümüzden selamladığımız Elazığ'da kendimi Manisa'da saydım. Buna katkı sağlayan il başkanıma, milletvekilime, örgütümüze ve sımsıcak Elazığlılara yürekten teşekkür ediyorum. Bu okulu iki bin yirmi yılında yapımına karar verip iki bin yirmi ikide hep birlikte temelini attık. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımızla birlikte biz bu okulun projesini ekranlardan gördüğümüzde hayran kaldık. iki bin yirmi üçte Sayın Ekrem İmamoğlu, Sayın Dilek İmamoğlu ile birlikte geldi, buraya gezdi. Sosyal medyadan paylaştı. O gün gördüm ki o hayallenen proje gerçek olmaya yüz tutmuş. Bugün okulu gezdim. Sizler tören alanında yerinizi alırken gördüklerim karşısında gerçekten gurur duydum.
Bugün burada bir mesleki eğitim nasıl yapılmalıdır? Onun yanıtı var. Bugün burada örneğin öğrenci kaynak yapmayı öğrenecek. Kaynak yapma atölyesini gördük. Yan yana on beş tane kaynak yapma ünitesi, aspiratörleriyle, gözlükleriyle, bütün ekipmanlarıyla, bir köşede dersliğiyle, öğrencinin, öğretmenin ihtiyaçları için ayrılmış özel alanlarıyla, yirmi dört dersliğiyle, derslik sayısından fazla atölyesiyle, futbol sahasıyla, FIBA standartlarında basket sahasıyla ve tüm bloklarıyla birlikte ben bugün burada bir meslek lisesi, bir teknik lise falan gezmedim. Bunu benim gözlerimi kapatın, buraya getirin, burayı gezdirin. Burası Almanya'da bir okul, Amerika'da bir okul deyin, ona inanır insan. Bu çağın gereklerini yakalayan ve bunu Elazığ'da simgeleştiren, örnekleyen Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'ye buradan benim iktidarımda mesleki eğitim böyle olacak diye müjdeliyor, onu gösteriyor. Bir yanda MESEM adı altında çocukların, gençlerin bir gün okulda olduğu, dört gün ucuz iş gücü olarak çalıştırıldığı. Maalesef resmi kayıtlarda on sekiz ama bazı çalışmalarda yetmiş iki öğrencinin geçen yıl tedbirsizlik nedeniyle, yani çalıştırıldıkları inşaatlarda, çalıştırıldıkları alanlarda, fabrikalarda iş kazalarından hayatını kaybettiği bir proje varken, burada iş alanlarına yönlendirilmeden önce hocalarının varlığında önce iş güvenliğini, kendi sağlığını, işçinin sağlığını ve işin güvenliğini öğrendikleri, sonra mesleklerini öğrendikleri bir uygulama yapacaklarsa en üst güvenlikle ve en üst donanımla oralara gittikleri bir süreci nasıl geliştireceğiz? Hepsinin en iyi örnekleri burada. Bunun için işte bu okula harcanan para Milli Eğitim'in tip projelerinin on katı. Çünkü insana verdiğimiz değerin parayla karşılığı yok. Gerekirse yüz kat para harcanacak ama bu milletin evlatları gittikleri yerde inşaatın dokuzuncu katında elektrik kablosunu ucuz döşeyecek işçi diye çalıştırılırken düşüp de oradan hayatını kaybetmeyecekler. Biz insana değer veren, öğrenciye değer veren bir anlayışı temsil ediyoruz. Bu anlamda İstanbul'da belediyecilikte de Ekrem Başkan'ın açtığı çığırı görmek gerekiyor. Sadece İstanbul'da bugüne kadar yüz yirmi yedi tane kreş açtı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Şimdi burada sorsam, desem ki sizce yedi yıl önce İ B B Ekrem İmamoğlu tarafından yönetilmeye başlandığı gün, devir teslim aldığımız gün kaç kreş vardı? Herkesin aklından bir rakam geçer, kimse kolay kolay bilemez. Çünkü yoktu, sıfırdı. Bugün yüz yirmi yedi tane kreşimizde on iki bin dört yüz tane öğrenci yararlanıyor. on iki bin dört yüz aileye dokunuyoruz. on iki bin dört yüz çocuğun el becerilerini zengin çocukları gibi dört yaşında kazanmaya başlamalarını sağlıyoruz. on iki bin dört yüz tane çocuğun protein almasını sağlıyoruz. on iki bin dört yüz çocuğun varsa bir eksikliği yedi yaşında, altı yaşında, yedi yaşında ilkokul öğretmeninin değil, üç yaşında, dört yaşında okul öncesi eğitimdeki öğretmenin fark edip uyarıp hızla o eksikliklerinin giderilmesini, kalıcı eksikliklerin çocukla bir büyümemesini sağlıyoruz. on iki bin dört yüz anneye çocuğun bize emanet, sen istihdama katılabilirsin, para kazanabilirsin, sen sosyal hayata katılabilirsin diyoruz. Burada anmadan olmaz, Elazığ'da bir cemaat yurdunda Enes Kara hayatını kaybettiğinde, hayatına son verdiğinde hepimiz büyük üzüntüler çekmiştik. Oradaki sorun aynen kreşlerde olduğu gibi İstanbul Büyükşehir'i devraldığımızda hiç yurdu yokken on altıncısını önümüzdeki haftalarda Zübeyde Hanım Kız Yurdu olarak açacağız. Tam on altı tane İstanbul'a yurt kazandırdık. Niye? Niye yurt yapılmaz? Niye kreş yapılmaz? Bunu buradan açıklıkla söyleyelim. Bunların hepsi siyasi tercihler. Bu siyasi tercihler kadını evde gören, istihdamın dışında gören, öğrenciyi birilerinin kucağına itmeye çalışan bir yaklaşım. Biz milli eğitimin, eğitimin, yurtların devlet eliyle yapılmasını şundan dolayı önemsiyoruz. Milli eğitim devletin işidir. Cemaatlerin, tarikatların işi değildir. Biz hiçbirimiz inanca, insanların giyimine, kuşamına, dinini yaşamasına asla ve asla söz söyleyecek insanlar değiliz. Demokrat en çok buna saygı duyar. Ama devletin işini birilerine verince on beş Temmuz'da olduğu gibi sadakati devlete, millete değil, başkalarına olanların neler yapabileceğini gördük. Bu açıdan bu devletin ülkedeki bütün insanlara eşit, ayrımsız sağlık, eğitim, bütün öğrencilere barınma imkanlarını sunduğu bir Yeni bakış açısıyla, olması gereken bakış açısıyla Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girmesi gerekiyordu. Geçtiğimiz seçimde çok yaklaştık, nasip olmadı ama milletin kararına saygı duyduk. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi yapılan yerel seçimlerde Türkiye'nin nüfus olarak yüzde altmış beşinde birinci oldu. Ekonomik olarak yüzde seksen beşinde birinci oldu. O gün söylediğim bir sözün sonuna kadar arkasındayız. Bu seçimi biz kazandık, kaybedeni yoktur. Kimseyi C H P'ye oy verdiğine pişman etmeyeceğiz. Ama insanları bundan sonra onlara yapacağımız hizmetlerle, ki dedik belediye başkanlarımıza emanet edilen şey ne şehrin altın anahtarıdır, ne belediyenin kapısının ne kasasının anahtarıdır. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Türkiye'ye yakışır bir iktidarın kapısının anahtarıdır. Hizmet edeceğiz, ayırmadan hizmet edeceğiz. Kimseyi siyasi görüşünden dolayı ötekileştirmeden hizmet edeceğiz ve sonunda biz başaracağız, biz kazanacağız, Türkiye kazanacak dedik. Tam da o noktadayız. Tam da o noktadayız. Mesleki eğitimin kalkınmasının lokomotifini, lokomotifi olacağı bir eğitim sistemini müjdeleyerek buradayız. Finlandiya'da, Almanya'da, Hollanda'da mesleki eğitim gençleri fabrikada köleleşmeyi değil de üretimi güçlendirmeyi sağlıyorsa, verimliliği arttırıyorsa, çocuk güvenceli, denetimli ve çağın teknolojisiyle donatılıyorsa, bunlardan bizim evlatlarımızın, Türk milletinin evlatlarının, Türkiye Cumhuriyeti'nin kıymetli evlatlarının mahrum kalmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. Çok uzatmadan Türkiye'de bir yanlışın altını, bir yanlış bilgilendirmenin altını çizmek isterim. Maalesef her fırsatta iktidar eğitime en büyük katkıyı verdik diyor ve diyor ki bütçenin yüzde on dördünü eğitime ayırdık. Ama bunun yüzde yetmiş birinin maaşlara, yüzde dokuzunun S G K'ya gidip sadece yüzde yirmisinin gerçek anlamda eğitime harcandığını gizliyorlar. Oysa ki sadece iki bin yirmi bir ile dört yıl öncesiyle karşılaştırırsak milli eğitime harcanan para dört yıl önce bile gayri safi yurt içi hasılanın yüzde dört nokta sekizi iken bu yıl iki nokta otuz altısına düştü. Yani ülkenin kaynaklarında eğitime ayrılan para yarı yarıya azaltıldı. Bugün Türkiye'de binlerce öğrencimiz depreme dayanıksız, bakımsız, interneti, laboratuvarı bulunmayan okullarda eğitim görüyor. Hijyen yok, hijyeni sağlamak isteyene de izin yok. Bugün Türkiye'de okullarda çeşmeden akan su içilemiyor, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler okul suyu, su sebili uygulamasıyla izin verilen her okula girip okula arıtma sistemli her öğrencinin içebileceği suyu sağlamak istiyor. İzin verilen okullarda, örneğin İstanbul Tuzla'nın tamamında yaptık. İstanbul'da izin verilen bütün okullarda yaptık. Ama birçok yerde vali baskısıyla, milli eğitim baskısıyla okul müdürleri buna izin vermiyor. Ne oluyor? Zil çalınca çocuklar dışarı koşuyor. Parası olan, babasının cebine harçlık verebilenler kantinden sağlıklı suyu kana kana içiyor. Garibanın çocuğu tuvalet çeşmesine ağzını dayıyor. Bunu ortadan kaldırmak için, bu eşitsizliği kaldırmak için iktidar olmak istiyoruz. Notlarımda vardı. Sadece şunu hatırlatmama izin verin. Ekrem Başkan'ın talimatıyla bu sene bir ilke imza atılarak on beş bin öğrenciye ayda ikişer bin lira beslenme desteği yapıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bu yıl yine ilk kez Ekrem Başkan'ın projesiyle, onun talimatıyla o içeride yatarken yirmi bin orta öğretim öğrencisine iki bin beşer yüz lira, on bin üniversite öğrencisine beşer bin lira kıyafet desteği veriyor. Eylül ayında öğrencinin biri ayağında on asgari ücretlik ayakkabıyla okula giderken öbürü altı yırtık ayakkabıyla gitmesin diye yapıyoruz bunu. Sadece yüz milyon lira İstanbul'da kıyafet desteği yapan, bu yıl yüz bin öğrenciye yirmişer bin lira sadece barınma desteği verecek olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi örneğini anlatıyorum. Çünkü bugün onların projesini yapıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında tüm belediyelerimiz benzer projelerle insanlara dokunuyorlar. Buradan sözümün özü şudur. Biz zengin fakir ayrımının ortadan kalktığı, en azından okul öncesi eğitimde, ilk öğretimde, ortaokulda, tama lisede devletin herkese en iyi eğitimi eşit ve ücretsiz şekilde verdiği bir Türkiye'yi düşlediğimiz için. Biz okulda parası olanın çift kaşarlı tost yerken olmayanın kantin önünde bakmaması için. Okulda tüm öğrencilerin en az bir öğün, öğrencilerin üç kap sıcak yemek yiyebildikleri bir eğitim sistemini sağlamak için. Biz hiçbir çocuğun hayata kapatamayacağı bir farkla geriden başlamaması için, babadan çocuğa, anadan çocuğa yoksulluğun miras kalmaması için iktidar olmak istiyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Onun için çalışıyoruz.
Sağcı solcu farkı yok. Sağcı solcu farkı yok. Ben dün Eyüp Sultan'da otobüsün üstünde bir tarafımızda Deva Partisi'nin genel başkanı vardı. Bir tarafımızda Saadet Partisi'nin, bir tarafımızda bin dokuz yüz ellilerde rekabet ettiğimiz Demokrat Parti'nin, İyi Parti'nin genel başkanı gönlüm sizden dedi. Selamlarını yolladı. Yeniden Refah'ın genel başkanı o meydana selamlarını yolladı. Önceki başbakan Ahmet Davutoğlu o meydana selamlarını yolladı. Partisinden temsilciler yolladılar. Biz kutuplaşmayı bitirmek için bugün burada nasıl bütün muhalefetin temsilcileri yan yana kol kolaysa bu memleketin ortak çıkarlarında birleşmek için buradayız. Biz milli takım gol atınca kim ayağa kalkıyorsa o bizdendir kardeşim. Ayrımız gayrımız yoktur. Filenin sultanları bayrağı göndere çektirirken, İstiklal Marşı'nı okurken kimin gırtlağı düğümleniyorsa onunla birlikteyiz biz. Biz Türkiye İttifakıyız. Türkiye'yi ayrıştıranlara, Türkiye'yi kutuplaştıranlara, karşı tarafı şeytanlaştırıp güya kendi arkasını sağlamlaştıranlara inat, kutuplaşmak için değil, kucaklaşmak için geliyoruz iktidara. Burada bu okulda okuyacak gençlere, bugün sizin ardında dünyayı bulacağınız bir kapı açıyoruz sizlere. Bu derslikler sizin hayalleriniz için ışık olacaklar. Bu laboratuvarlar umarım ki meraklarınızı kanatlandıracaklar. Bu atölyeler hayal gücünüzle birlikte bu ülke için umuda dönüşecek. Ekrem Başkan'ın sloganı orada. Umut burada diyor. Umut gençlerde. Umut bu okulda. Türkiye'nin yarınlarında. Buradan mezun olduğunuzda her biriniz başta Elazığ'ın ve Türkiye'nin gururu olacaksınız. Türkiye'nin umudu olacaksınız. Yarınları siz kuracaksınız. Bu bina sadece betonla, demirle değil, umutla yükseldi. Bu umudu büyütecek olan sizlersiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi Ekrem Başkanımız çok seviyor. Biz size hizmet etmek için, sizin için çalışmak için bu görevlerdeyiz. Ama siz yarın bu ülkeyi dünyanın lider ülkesi yapmak için bu görevleri bizlerden teslim alacaksınız. Bu okulun yapımına fikren öncülük eden bir kez daha Sayın Gürsel Erol'a, Elazığ bürokrasisinde bu okulun yapımında katkı sağlayan herkese, başta Ekrem İmamoğlu, Nuri Başkan, bütün İ B B ailesine, yüklenici firmaya ve bugünkü bu heyecanı paylaşmak için buraya gelen siyasilere ve her birinize ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim Sayın Genel Başkanımıza
C H P Genel Başkanı Özgür Özel Elazığ'da Gazi Meslek Anadolu Lisesi açılış töreninde konuştu. Eğitime yönelik mesajları vardı, iktidara yönelik mesajları vardı. İmamoğlu'nun suçu seçim kazanmak dedi. Açılışı şu anda Silivri'de Marmara Cezaevi'nden on iki metrekarelik bir yerden izliyor dedi. Umut Burada sloganı üzerinden Ekrem İmamoğlu'na ve gençlere seslenerek Türkiye'nin umudu, yarınları siz olacaksınız, sizin için çalışıyoruz ifadesi.